Türkiye'de, Ankara, İstanbul ve tüm Türkiye'de burası çok bilinen bir şey. Yani bir çalışmadır. Çok yani özgün bir çalışma.
Tahmin ne kadar? 25 bin midir kitap?
Evet.
Kitapların isimlerini biliyor musunuz? Yani böyle karışık duruyor gibi.
Şöyle konusuna göre ayırdım. Burada sistematik uygulayamıyorum kütüphanecilik. Çünkü yer müsait değil. Fazla.
Çok güzel ya.
Bu bakımdan ve burada
Burası kendi evi mi onun?
fakir çocuklara yıl başında şey veriyoruz. Bu getirdiğim kitapları. ÖYSM kitabı da şu anda 100 öğrencide var. Evlerinde çalışıyorlar.
Evlerde
Ağacımız
Evet.
çalışıyor.
sever.
Efendim şöyle pardon.
Şeydir, otantiktir. Kozan'ın bütün dağ köyü.
Şu, pardon, özür dilerim.
Evet.
Bir daha geçelim böyle abi.
Şurası sanat köşem efendim. Ya resim, heykel, mimarlık tüm ödevler buradan yapılır. Literatür köşem çok zengin bir yani külliyat.
Kitap olarak.
Evet. Şurası çevre, psikoloji, sosyoloji olsun. Sayfalarında benden söz eder. Bunun üzerine çok sayıda, buyurun lütfen.
Evet. Burada bir taraftan da daktilo önünde.
Şimdi benim yaşam yerim Ankara'sında da.
Hı.
6 ay gelirim burada, 3 ay gelirim.
Sen olmadığın zaman ne oluyor bura?
Ben olmadığımda yukarıda yeğenim Selin var. O ilgilenir, liseli ve onun bir arkadaş grubu. Tabii onda zorlanıyorum idare.
Hı.
Ha, at kamçısı. Komutanım siz bunu ne bu cepçede annemler.
Aşıklı onlar, şey, asalı da aşıklar o. He. Bir şeyler yapmış.
Şimdi efendim bir de
Anabelli'nin şiiri bile var ya.
Ha?
Anabelli'nin şiiri var.
Bak neler var burada ya.
3 öykü kitabı veririm.
Burası zamanın ahırı.
Eski radyolar.
Hoşçakalın. Pardon. Ben kardeşiyim, abim. Baba evi.
Sizi tebrik ediyoruz, tebrik ediyoruz. Çok güzel.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun, teşekkürler.